Burak Çağlan Kızılhan'la açıyoruz. Ee, dün İzmir'de yaşanan olaylar, futbol müsabakasına hiç yakışmayan olaylar. Maalesef yine takımımızın başına gelenler, Fenerbahçe'mizin başına gelenler, olaylar nasıl gelişti, nasıl bu noktaya geldi, öncesinde neler yaşandı, provokasyon muydu, o muydu, bu muydu? Bir sürü spekülasyon var, dedikodu var ortalıkta. Şimdi Sayın Burak Çağlan Kızılhan'la birlikte olayların gelişimini kronolojik olarak tek tek sizlerle paylaşacağız. Diliyorum ve umuyorum ki hem medyamız için hem kamuoyu için bu bir kılavuz niteliğinde yayın olacak. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maalesef yine çirkin olaylar, e, futbol takımımızın, başta başkanımızın ve sizlerin başına gelenler çok çok üzücü olaylar. E, bunları kınamı, kınıyoruz demek artık gerçekten çok hafif kalan tabirler olmaya başladı. E, dilerseniz İzmir'de neler oldu sabah saatlerinden itibaren, öğlen saatlerinden itibaren siz zaten takımımızla birlikte seyahat ettiniz. Neler oldu, neler yaşandı? Bunu bir kronolojik olarak dökelim. İzmir'le Göztepe'li taraftarların yaptıkları e, hiç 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 tasvip etmediğimiz olayların fitilini ateşleyen diyelim e, görüntüler de destekleyecek bunu. Bunlarla başlayalım dilerseniz yayınımıza.
Evet, öncelikle senin de söylemiş olduğun gibi bu yayın çok önemli çünkü hep yaşadığımız maalesef sosyal medyada ve e, geleneksel medyada çok ciddi algılar maç sonrası itibariyle başlamış durumda. O yüzden e, bizzat olaylara şahit e, bir kişi olarak, yönetim kurulu üyesi, Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Sekreteri olarak bunları anlatmak istiyorum tüm camiamıza ve spor kamuoyuna. Hı. Aslında her şey iyi başlamıştı. Güzel bir deplasman, Göztepe deplasmanı. Süper Lig'e çıktılar. Hazır bir şekilde İzmir'e seyahatimizi yaptık. Kuvvetli bir yönetim kurulu kadromuzla İzmir'e seyahatte, seyahatimizi yaptık. Maalesef senin de söylemiş olduğun gibi maç günü yaşananlar gerçekten akıl almaz. Yani biz iletişim ekibimizle birlikte, bu arada tüm Türkiye'ye ve İzmir'e geçmiş olsun dileklerimi de söylemek istiyorum.
Kesinlikle.
Orman yangınlarından dolayı futbolcularımızın, sporcularımızın maç öncesi ve sonrası röportajlarında nasıl bu konuya değinelim? Bundan sonra bu olayları nasıl bir daha yaşamayalım? Veya maç öncesindeki pankartta biz canım İzmir'im, güzel İzmir'im mi diye hangisini yapalım şeklinde istişarelerde bulunurken önümüze düşen videolar bizi gerçekten şok etti. Yani nerede görülmüş bir takımın formasının meydanda yakılması.
Akıl almaz. Fenerbahçe formasını, evet görüntülerde gördüğünüz gibi maç günü kimdir bu kişiler, kimdir bu insanlar?
Görüntüler ekranda şu anda.
Üzerinde Göztepe tişörtleri, formaları var. Yazık günah, arkada çocuklar var. Meydanda yakıyorlar. Hiç mi yoktur orada emniyet gücü, emniyet müdürü veya etraftan hiç kimse mi söylemez arkadaşlar ne yapıyorsunuz diye. Gerçekten inanılmaz olay. Onun üzerine başka bir olay daha var. Fenerbahçeli bir taraftarımızın formasının üzerinden çıkartılıp maç sırasında değil, stadyumda olsa belki belki olabilir diyeceğiz. Saygı duymak zorundayız. Başka yapacak bir şey yok. Ama meydanda bir taraftarımızın forması, bakın burada da görüldüğü gibi çok sayıda güvenlik güçleri de var.
Burada güvenlik güçleri emniyet mensuplarının arasında oluyor bu arada.
E nedir bu? Gasp değil mi? Fenerbahçe formasını çalıyor, gasp ediyorlar. Niye? Ne yapıyor oradaki emniyet güçleri? Şimdi bu şekilde başlayan bir gün. Ondan sonra maalesef bizim canımızı çok sıkan maç öncesi yaşananlar. Biz klasik olarak tüm...
İnanılmaz.
Evet.
İnanılmaz.
Çok merak ediyorum hem o formayı yakanlar hem burada artık teknoloji çok ilerledi. Yüz tarama veya bu arkadaşları çok rahatlıkla bulabilir. Ne yapacak bu emniyet çok merak ediyorum. Veya herhangi bir şey yaptılarsa da buradan hepsinden özür diliyorum. Bir şey yaptılarsa duyursunlar.
Ya, yapıldıysa da duyursunlar, seve seve biz bunları paylaşırız.
Tabii ki bunları yayınlayalım. İnsanlar görsün. İşte provokasyon bu. Diyorlar ya o böyle yaptı, böyle yaptı. Provokasyon bu. Daha ne olabilir ki bir forma, bir takımın forması Türkiye'nin en büyük şehirlerinden birinin meydanında yakılması, daha bundan daha büyük provokasyon ne olabilir ki?
Kesinlikle öyle.
Ondan sonra maç öncesinde başkanımızla, yöneticilerimizle, misafirlerimizle birlikte stadyuma doğru yola çıktık. Maç hepimizin bildiği gibi yirmi bir kırk beşte, geç bir saatte. yirmi itibariyle saat sekiz, sekiz çeyrek itibariyle telefonlarımız çalmaya başladı. Sebep şu: taraftarlarımızın otobüslerini bir e, bekleme alanında, Buca toplanma alanı olarak geçiyormuş. Orada e, beklettiklerini ve üç otobüsün hazır olmasına rağmen diğer bir otobüsün üç otobüsle birlikte olup, evet şu an taraftarlarımızı da görüyorsunuz, hep beraber stadyuma beraber gitmeleri konusu.
Ekranda şu anda.
Ben bir taraftarımızı aradım, bana ulaştılar. Orada da bir emniyet müdürümüzle e, görüştüm. Kendisine sorum şu oldu. Bu eğer bir güvenlik sebebiyle yapılmış bir durumsa bizim devlete karşı boynumuz kıldan ince. Yapacak bir şey var mı? Saygı duymaktan başka diyecek hiçbir şeyimiz yok.
Tabii.
En azından şunu diyebiliriz. Lütfen rica ediyoruz, hızlandıralım. Taraftarımız orada helak olmuş, otuz otuz beş dakikadır bekliyor. Bunu söyleyebiliriz. Ama oradaki polis e, memuru Mus bana bunun güvenlikle bir alakası olmadığını, dördüncü otobüsün beklendiğini, hep beraber olurken birlikte stadyuma doğru yola çıkacaklarını söyledi. Neyse kendisiyle mantıklı bir kişiydi sağ olsun. Görüştükten sonra o otobüsler hızlandı, diğer otobüs beklenmedi. Tabii bu arada Buca toplanma alanında yine bu bir regülasyonsa ki öyledir bunu yaptıklarına göre. Bütün e, taraftarlarımız e, kimlik kontrolü, paso kontrolü, e, üst araması yapılıyor. otuz otuz beş dakika otobüslerde bekletiliyor. Bu de aynı uygulama. Ya bunlar taraftar. Bunlar Fenerbahçe Spor Kulübü taraftarı. Biz nereye gitsek bizle beraber yanımızda iyi günde kötü günde İzmir'de deplasmanda, Göztepe deplasmanında maça gidiyorlar. Bir kere aramışsın. Sonra bir daha stadın önünde niye arıyorsun? E, eğer stadın önünde arayacaksanız niye toplanma adasında arıyorsun?
Niye baştan arıyorsun?
Bu iki yazık günah bu insanlara. Maç o saat oldu dokuz, dokuz çeyrek. Biz yavaş yavaş stada e, veya dokuz buçukta olabilir, tam, hı hı. tam olarak hatırlayamıyorum. on on beş dakika. Biz stada girdiğimizde hala taraftarlarımız dışarıdaydı. Maalesef Göztepe Stadyumu sanıyor, yeni yapılmış olmasına rağmen e, özellikle deplasman tribünü girişleri yetersiz. Tek turnike var veya turnikeler var, açmıyorlar. Bu taraftarlarımız da neden taraf, e, stadyuma girebildi? Çünkü ondan sonra yapmış olduğumuz görüşmelerde tahliye kapıları açıldı ve taraftarlarımız içeri girebildi. Ama burada taraftarlarımıza yapılan olaylar gerçekten yine bir şey söylemek gerekiyorsa bizleri şoke etmiştir. Akıl almaz görüntüler vardır. Maalesef burada hiç tasvip etmediğimiz olayların en büyüğü biber gazıyla bizim taraftarımıza orantısız güç uygulanmıştır. Bunun da
Evet, görüntüler ekranda şu anda.
görüntüleri göreceğiz.
Yani girişin bu kadar kalabalık. Şimdi emniyet güçleri müdahalede bulunuyor. Maç başlamış. Değil mi artık burada maç başlamak üzere diyelim ya da sizin ifadenizle Burak Bey, bu kadar dar.
Evet, maç başta tabii ki.
Fiziki şartlar çok uygun değil. Biz bunu İzmir'de daha önce yaşadık. Türkiye Kupası mücadelesi, Başakşehir'le oynadığımız maçtan önce de taraftarlarımız, bizim de yakınlarımız, çevre illerden, ilçelerden gidenler biber gazı yediler.
Evet.
Yani akıl alır gibi değil. Nedir bu e,
Ben de anlam veremiyorum. Biber gazı ne demek? Ne oluyor?
tacizin ve biber gazının nedeni?
Ne oluyor? Ben anlamıyorum. Maça, maç öncesi taraftarlarımız stada girmek istiyor. Biber gazının manası nedir? Orantısız gücün manası nedir? Madem girişlerde sıkıntılar var, o zaman regülasyonu daha önceden saatler alınır. Daha önceden taraftar içeri sokulur. Ya bunca maça gidiyoruz. Türkiye'nin neredeyse dört bir yanında deplasmanlara gidiyoruz. Bu kadar sıkıntı, bu kadar büyük sıkıntılar niye İzmir'de oluyor? Aynı senin söylediğin gibi kupa maçında da aynı şeyleri, benzer olayları yaşadık. Hı hı. Sanki ders almamışçasına dün akşamki maçta da taraftarlarımıza uygulanan orantısız güç bu şekilde.
Evet. Şimdi bu maç önü diyelim. Maç başladı. Maçı izleyebildiniz mi onu sorayım size. Çünkü e, edindiğimiz bilgiler hem protokol tribününde hem de tahsis edilen localarda çok ciddi yine sorunların yaşandığı maalesef. Oralarda neler oldu e, Sayın Kızılhan? Onlardan da bahsetmenizi rica edeceğim.
Şimdi Göztepe stadında şaşırdığım olaylardan bir ikincisi de şu. Biz dün protokol tribününde maçı izleyemedik. Sadece biz değil ama oradaki tüm misafirler aslında izleyemedi. Çünkü beşinci dakikadan itibaren koltuklar kırıldı. Protokol tribününün koltukları kırıldı. Evet, çok ciddi söylüyorum. Yani hem sol taraf hem sağ protokol tribün kırıldı.
Bir anda kırıldı.
Yani artık neden kırıldı bilmiyorum. Ağırlıktan mı yoksa bakım mı yapmadılar? Fenerbahçe gibi çok büyük bir camia, çok büyük bir spor kulübü maça geliyor. En azından bir bakım yapılması gerekiyor. Neyse, onlar bizim sorunumuz değil. İnşallah bundan sonraki maçlarda bunu düzeltirler. Göztepe yöneticileri. Hı hı. Diğer takımlarda sıkıntı yaşamaz. Göztepe tribünleriyle, pardon, protokolle tribünlerin arası çok yakın. Diğer statlarda da bu şekilde. Hı hı. Ama ben altı senelik yöneticilik hayatımda doksan yüz diyebileceğim bakkal hesabı olarak ortalama deplasman maçlarına gittim. Bizim en büyük, en azılı rakiplerimizde bile yaşamadığım, yaşamadığımız bir görüntüyle karşılaştık. Hem localar tarafından hem protokolün önündeki taraftarlar tarafından çok ciddi taciz, çok e, e, kötü kelimeler, küfür, kıyamet. Neredeyse ilk yarıyı bu şekilde tamamladık. Hatta Sayın Başkanımız orada, oradan sorumlu, yani protokolden sorumlu Emniyet Müdürü'yle, spor şubeyle görüştüğünde bu konuyu kendisine aktardı. E, müdürümüz de evet haklısınız, ikinci yarı itibariyle bu sayıyı arttırmamız gerekiyor. Maalesef yeterli sayıda emniyet gücünü buraya getirmedik veya getiremedik dedi. E, e tabii telefonlarımız da susmuyor. Taraftarlarımız hala sıkıntıyı yaşıyor.
Bu bahsettiğiniz devre arası değil mi? Yani telefonlar susmuyor.
Yani hala birinci yarıdayız bu arada. İlk yarı oynanırken bunu söylüyorum ben size.
Evet.
Ondan sonra da işte iki sıfır hepimizin bildiği gibi devreyi önde tamamladık ve ilk yarı olmuş oldu.
Tabii bu arada şimdi biz misafiriz sonuçta. Biz burada misafirlerimize nasıl davrandığımızı hepimiz çok yakinen biliyoruz. Ee, adı üstünde misafir. Göztepe'li yöneticilerin burada bir e, dahli, yani olumlu anlamda bir dahli oldu mu konuya?
Vallahi ben maç öncesi, ilk yarı, maç sonrası ben şahsen hiçbir Göztepe yöneticisini orada görmedim. T F F yetkilileri vardı, T F F yöneticileri vardı. Sağ olsunlar, onlar hep bizle beraberlerdi. Ama Göztepe yönetim, Göztepe Spor Futbol Kulübü yönetim kurulu üyesini görmedim. Bir aşağıda yönetici olduğu söylenen bir kişi, bir şahıs başkanımızla bizim taraftar tribününden protokole doğru geri döndüğümüzde bir, bir, bir şahıs geldi. Yönetim kurulu üyesiymiş veya profesyonel çalışanmış, tam olarak detayı bilmiyorum. Asıl provokasyonun en büyüğünü yapan kendisidir. Biz başkanımızla taraftarlarımızı birazdan detayı da paylaşacağız zaten, konuşacağız. Taraftarlarımızla görüştükten, emniyet müdürleriyle, emniyet güçleriyle görüştükten sonra yerimize döndüğümüzde karşımıza biri çıktı. Ne dedi? Ne yapmaya çalıştı? Orada bizi mi tanıyacaklar, onu mu tanıyacaklar? Yönetici ise tabii ki taraftarlar kendi takımının yöneticisini tanıyacaklar.
Hı hı.
E, hararetli konuşunca da o provokasyon, bu, bu provokasyonsa bu provokasyon. Bu kadar net. Onun dışında ben yönetici görmedim. Sayın Başkanımız diğer yönetim kurulu üyelerimizi gördü mü onu bilemiyorum.
Evet.
Ama kendileriyle hiçbir iletişimimiz olmadı.
Devre arası oldu. Devre arasında yine telefonlar herhalde susmadı. Devre arasında niye taraftarlarımızın bulunduğu e, tribüne gittiniz? E, Sayın Başkanımızla birlikte bu konuyu e, da konuşalım ki tüm Türkiye gerçekleri sizin ağzınızdan öğrensin.
Evet, bununla da ilgili çok ciddi algılar başladı. Hatta açıklamalar yapmış. Açıklamalar yapmışlar bazı kulüpler. Onunla da ilgili detay paylaşmak istiyorum. Devre arasında sizin de senin de söylediğin gibi iki yüz iki yüz elli taraftarımızın hala dışarıda olduğunun bilgisi bize gelince başkanımızla birlikte akreditasyon sahibi iki kişiden biri olarak başkanımız ve ben
Şu anda ekranda görüntü.
taraftarlarımızın yanına doğru gitmek üzere protokol tribününden deplasman tribününe doğru yola çıktık.
Maçın maçın oynanmadığını da çok net bir şekilde görüyoruz bu görüntülerde.
Bu ilk yarı tabii ki maç değil. Yani o çünkü değişik bir güvenlik anlayışı da var. Yani kötü anlamda söylemiyorum. Hı hı. Oradan kapı açılıyor, buradan kapı açılıyor. Zaten protokolden aşağı ininceye kadar oldukça bir zaman geçti. Buradaki bizim tamamen tek amacımız şu. Bir kere iki sıfır öndeyiz. Bizim ne amacımız olabilir?
Niye provoke edesiniz?
Niye edelim? İlk bir tane daha atıp üç dört yapıp veya yani mantık çerçevesinde hepimiz bir şekilde futbolun yıllardır içerisindeyiz. iki sıfır önde olan bir takımın en büyüğü, en başı, başkanı neden çıksın? Neden tribünde? Ne yapsaydık? Oradan uçsa mıydık? Yani gidiş olarak şöyle şöyle tribünlerin önünden geçiyoruz.
Yapabilecek, gidebilecek başka bir yol var mı? Orada biz gitmişiz on kişi, on yönetim kurulu üyesi. Bizim aklımızda böyle bir şey olsa, orayı galyana getirmek istesek, o zaman on kişi niye gitmedik? beş kişi niye gitmedik? Niye sadece akreditasyon sahipleri, kart sahipleri gitmedi? E diğer yöneticilerimiz de üst taraftan giriş kısmında sıkıntı yaşayan taraftarlarımıza destek olmak için üç tane yöneticimiz de üst taraftan gittiler. Onlar üstten, biz alttan, alt taraftan taraftarlarımızla görüştük.
Yani kurallara riayet edildiğinde buradan çok net bir şekilde anlıyoruz. Akreditasyon Sayın Başkanımızla ve sizde giriş hakkı olduğu için oradasınız.
Evet. Biz aşağıdan gittik. Diğer yöneticilerimiz de yukarıdan gitti.
Dışarıda.
Şu şey e, e, diğer konuyla da ilgili orada e, yapılan zulmü taraftarlarımızı gördüğümüzde o biber gazını, ya bizim yöneticimiz Sayın Alper Alpoğlu biber gazı yedi dün maçta. Taraftarlarımıza destek olduğunu on beş yirmi dakika gözleri kapandı.
İnanılmaz.
Yani bizim gözümüzün önünde oldu. Bunlar hakikaten bir tane, bazıları diyor ki bir kişiye yapıldı, iki kişiye yapıldı. Yok öyle bir şey. Onlarca kişi dün biber gazı yedi. Orantısız güç. Niye? Biletli taraftar maça girmek istiyor. Niye? Geç kaldınız. Niye maça giremezsin? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Daha bu ligin ikinci haftasındayız. Önümüzde kaç tane, kaç hafta var?
İnanılmaz. Sayın Alper Alpoğlu'na da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi hukuk işlerinden e, sorumlu kendisi. E, peki görüntüleri izledik. Taraftarlarımızın yanına geldiniz Sayın Kızılhan, Sayın Başkanımızla birlikte. Sonrasında devamında ne oldu? E, bu hiç asla görmek, yaşamak e, bir daha istemeyeceğimiz e, olaya gelirsek.
Evet. İşte orada evet, senin de söylemiş olduğun gibi arkadan kahpece yapılan bir saldırı. Ondan sonra da biz başkanımızla protokol tribününe yukarı çıktık, yerimizi aldık. Maçın devamını seyrettik. Bundan sonra tabii olanlar gerçekten gerçekten akıl almaz. Neden? Çünkü o şahıs hakkında normalde ne yapılması gerekiyor? Hemen işlem yapılması gerekiyor. Neden biz böyle diyoruz? Neden biz bunun altını çizerek söylemek istiyoruz? Bizim tribünümüzde böyle yapılıyor. Bizim stadımızda, özür diliyorum, bizim stadımızda böyle yapılıyor. Bir kişi bir sıkıntı yaşattığında spor şube kendisini alıyor. Bu konuyla ilgili e, yerlere götürüyor. Her e, stadyumun altında da bir karakol vardır hepimizin bildiği gibi.
Karakollar var.
Karakola götürüyor veya nerede ifadesini alıyorsa altmış iki yirmi iki işlemini yapıyor ve ondan sonra olay bitiyor. Bu şahıs bu olaydan sonra elli dakika maçı izlemeye devam etti.
Yani şaka gibi, inanılır bir şey değil. Sanki ona bir, e, bir hediye verilmiş gibi, helal olsun denmiş gibi bu adam gitti orada maçı izledi maç sonuna kadar.
Çok güzel söylediniz. Hediye verilmiş gibi dediniz. Zaten bir hediyesi var. Boynunda akreditasyon kartı var.
Evet.
Yani akreditasyon kartlı. Bu akreditasyonu kulüp verir. T S Y'de verir. Bunu kim verdi? Yetkililer zaten bunu on saniye içinde bulur. İsmi giriyorsunuz. Kim verdi? on saniyede çıkıyor. Ve hepimiz biliyoruz bu sistem kulübümüzde de nasıl işliyor.
Aynen öyle. Neden neden akreditasyonu var?
Ya bunu
Bir çalışan mı, görevli mi? Görevli olduğu söyleniyor, ondan sonra olmadığı söyleniyor. Gerçekten bunları bilmiyorum. Bunlar da Göztepe'nin ve T F F'nin e, bundan sonraki baktığınızda P F D K'nın e, sorunları. Onların bunları bütün kamuoyuyla paylaşması gerekiyor. Ama bu, bunu hiçbir, dünyanın hiçbir ülkesinde hiçbir kelimeyle ifade edemezsiniz. Orada işlemi yaparsınız. Nerede beklemesi gerekiyor ki bekler ve maç sonunda da ne yapılması gerekiyorsa o yapılır. Yani böyle bir şey olabilir mi? Arkadan sen kahpece Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı'na saldıracaksın. Ondan sonra da senin hakkında hiçbir şey yapılmayacak. Gideceksin maçın sonuna maçı, maçı devam edeceksin. Maçı izlemeye devam edeceksin. Ondan sonra da maçtan sonra
akıl alır gibi değil. Şimdi alındı, götürülüyor ve serbest bırakılıyor. Yani işin maalesef acı tarafı bu. Belirttiğiniz şekilde üstünün tişörtünü değiştiriyor. Bir gazeteci arkadaşımızın dikkati sayesinde bizim arkadaşlarımız arıyor. Ya burada ona benzer çok bir biri var. Ya diyorum mümkün değil, alındı. Görüntüler var. Meğer serbest bırakın. Peki emniyet güçleriyle tabii ki bu konular hakkında görüştünüz.
ya çok detaylı istişarelerde bulunduk tabii. Spor şubeyle de görüştük. Spor şube müdürü öncelikle bize şahıs hakkında işlem yapıldığından bahsetti. Gözümüzün içine baka baka bunu söyledi. Biz de tabii ki yine bir kez daha söylüyorum. Bizim e, devlete karşı boynumuz kıldan ince. Yapacak hiçbir şey yok. Saygı duymak zorundayız. Tabii ki orada spor müdürümün söylediklerine saygı duyduk, inandık, güvendik. Ondan sonra maçtan maç bitişinde, maç bitiminde bu şahsın, bu kişinin tişörtünü değiştirdikten sonra otoparkta kendi aracıyla oto, o, otoparktan ayrıldığının haberi ve görseli geldi, fotoğrafı geldi, bu, sosyal medyaya düştü.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Bunu da hep beraber işledik. Ondan sonra da tekrar aynı spor müdürüne gittiğimizde de, spor şube müdürüne gittiğimizde de çelinti, çeli, çelişkili ifadeler kullandı. İşte siz buraya geldiniz, siz burada ifade vereceksiniz diye biz onu başka bir karakola aldık. Yani tuhaf tuhaf şeyler, akıl almaz. Gerçekten hiçbir şekilde e, mantıkla öpüştüremeyeceğimiz şeyler söyledi. Ve ondan sonra da e, biz zaten gerekli e, aksiyonları bu konuda da alacağız. Çünkü orada Sayın Başkanımızın da söylediği gibi gerekli şikayetleri spor şubeyle de ilgili, e, çalışanlarla da ilgili yapacağız. Çünkü herkes bir şekilde işini yapmak durumunda, zorunda. Biz başka bir şey istemiyoruz. Evet. Başka hiç kimseden bir beklentimiz yok.
Maalesef bu akşamı da, o dün akşamı da bu şekilde e, noktalamış olduk. Demiş ol, sizin de senin de söylemiş olduğun gibi gerçekten çok üzüldüğümüz, asabımızın bozulduğu, gerildiğimiz, sinirlendiğimiz bir akşam yaşadık. Bundan sonra gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Bakalım ne olacak.
Gerekli suç duyuruları yapıldı. Hukuki adımlar atıldı.
Gerekli suç duyuruları da yapıldı. De suç de devamı da gelecek hafta içi, yarın pazartesi itibarıyla e, suç duyurularının da devamını getireceğiz.
Evet. Tabii bu kişi bu cesareti nereden alıyor, kimin koruması altında? Bu soruların cevabını da ivedilikle beklediğimizi e, belirtmemiz lazım. Son olarak şunu da sormam lazım Sayın Kızılhan size. Göztepe Kulübü'nün, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ve Galatasaray'ın yapmış olduğu açıklamalar da gerçekten akıl alır gibi değil. Ee, <clears throat> akla izana sığmayacak açıklamalar yapıldı. Açıklama yapmış olmak için açıklamalar diye e, en hafif tabirle öyle söyleyeyim. Bununla ilgili bir yorumunuz olacak mı?
Şimdi malum camianın yapmış olduğu açıklamayı ben de okudum. İletişim departmanımızdan e, ben benimle paylaştılar. Tabii burada yorum bile yapamıyorum. Fırsat ellerine geçtiğinde tekrar gündeme geldiler ama burada bir iki tane konu var. Ee, bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Özellikle de kendi stadyumlarındaki bu baskın yapar gibi girerek ile ilgili konu da bu tabii Galatasaray Spor Kulübü'nün yapmış olduğu açıklamayı Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın görmemesi bence mümkün değil. İletişim Departmanı'nın bu tarz bir risk aldığını alabileceğini ben çok düşünmüyorum. Hı hı. Ama burada tüm spor kamuoyunun merak ettiği bir konu var. Ee, Galatasaray'ın e, başkanı Sayın Dursun Özbek bu hadise yaşanındığında acaba statta mı değil miydi? Onu bir lütfen bizlerle hep birlikte herkesle paylaşırsa, madem ben de onun ikinci soru olarak şunu soracağım. Madem stat'taydınız, niye bu söylemiş olduğunuz olayları engellemek için bizim yanımıza gelmediniz? Bence onlar kendilerinin kendi işleriyle uğraşsınlar. Bir sürü problemleri var. Bizim işimize karışmasınlar, kendi işlerine baksınlar. Diğer tarafta da Göztepe Spor Kulübü'nün açıklaması, yani gerçekten inanılır gibi değil. O dün yaşanan, yani provoke edecek şekilde provokasyona yönelik bizim yaptığımız hiçbir şey yok. Detaylı olarak ilk başından beri anlatıyorum. Fenerbahçe forması yakılacak meydanda provokasyonu Fenerbahçe yaptı. Bir taraftarımızın forması gasp edilecek emniyet güçlerinin yanında provokasyonu Fenerbahçe yaptı.
Provokasyon.
Taraftarlarımızın yanına gitmek, destek olmak, iyi misiniz, her şey yolunda mı diye akredite, akreditasyon kart sahibi başkan ve bir yönetici genel sekreter olarak taraftarımızın yanına gideceğiz. Provokasyonu Fenerbahçe yaptı. Onca su, yabancı madde taraftarlardan atılacak. Ağzımızı açmayacağız, elimizi kaldırmayacağız, yolumuza devam edeceğiz. Provokasyonu Fenerbahçe yaptı. Ondan sonra hem açıklamada yaptıkları anlamsız, ne demek istediklerini bile anlamıyorum. altmış iki yirmi iki. altmış iki yirmi iki ile bu olayın ne alakası var ya? Bunun değerlendirmesini P F D K yapar. Biz de gerekli şekilde geri dönüşlerimizi yaparız. Bu konuyla ilgili tahkim de son kararı verir. Bu olay T F F'nin konusudur. altmış iki yirmi iki ile bu olayın ne alakası var? altmış iki yirmi iki siz kendi taraf bu olayları yaşayan, bize yaşatanlara yapmanız lazım. Bu algıların da önüne geçelim. Tüm camiamızdan, Fenerbahçe Spor Kulübü büyük taraftarımızdan, büyük camiamızdan rica ediyorum. Bu algıları gelmeyin. altmış iki yirmi ikiymiş, ona bu şu yapılacakmış, bunu yapılacakmış. Buna bu olayın bir alakası yoktur. Benim anlattığım konular dışında belki birkaç küçük detay atlamışımdır. Tüm e, konu bu şekilde cereyan etmiştir. Bunun dışında da hiçbir şekilde hiç kimseye de inanmasınlar, güvenmesinler. Rica ediyorum.
Peki. Sayın Kızılhan, noktalıyoruz yavaş yavaş. Eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Sağ olun.
Evet, İzmir'de yaşanan olaylar, olayların gelişimi, neler oldu? Kronolojik bir şekilde Genel Sekreterimiz Sayın Burak Çağlan Kızılhan tüm camiamızla, tüm kamuoyuyla, tüm içtenliğiyle paylaştı. Bunu da e, yayının başında belirttiğim gibi kılavuz olarak almalarını rica ediyoruz tüm kamuoyundan. Efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Ana haber bülteni devam ediyor. Ben şimdi sözü sevgili Derin Uçar'a bırakıyorum.